Ne güçlü adam çıktı be.
Öyle.
Şey diyorum ben Berk. Şimdilik Yalçın Hoca'ya söylemeyelim, olur mu? Yani boş yere telaşlandırmayalım. Sonuçta basit bir kalp spazmı gibi duruyor.
Ben aramam zaten. Konuşmuyoruz.
Ne demek konuşmuyoruz? Olur mu canım öyle şey? O senin baban.
Elbette öyle. Başlarda aslında burada yapamam diyordum. Ama hayatımda ilk defa kayırılmadığım bir hastanedeyim ve başarılı hissediyorum.
Gümüşok'un yerini tutar mı?
Hakan Hoca'nın bile gözüne girdim. Şimdiye kadar kazandığım sandığım bütün zaferlerin aslında ne benim isteklerimle ne de başarılarımla ilgisi yokmuş. Hatta çoğu zaman başarısız olma korkusuyla put gibi hareketsiz kalmışım. Artık gerçekten kendime güveniyorum. Ve bunu kimsenin bozmasına izin vermeyeceğim. Babamın bile.
Erol Bey'in ameliyatı için heyecanlı mısın?
Ya Leyla adam önce şunu bir atlatsın da.
Yok yok, o ameliyat kesin olacak. Benim hislerim çok kuvvetlidir.
Ha, gören de ameliyata sen gireceksin sanır. Hakan Hoca girecek.
E tamam işte, ben de onun derdindeyim. Onun yanında girebilir miyim? Baş asistanı olabilir miyim? Gerçi daha sabah neler yaptım da.
Neler yaptın sabah?
Emre Yakutgil'i tanıyor musun?
Ya aynı döneme denk gelmedik. Bizden çok büyüktü ama adını duymuştum. Ameliyatta hayatını kaybetti, çok gençti falan diye.
Ne ameliyatıydı?
Bilmiyorum, o kadarını hatırlamıyorum.
Peki ameliyatı yapan cerrah kimdi?
Gencecik bir çocuğun ölümüne sebebiyet verdi.
Nasıl ya?
Asistanıydı. Çocuk güvendi buna. Öldü gitti. Yoksa bu kadar yetenekli biri böyle gizli saklı işlerle 3. sınıf bir hastanede niye çalışsın?
Hakan Hoca olabilir mi?
Leyla, öyle bir şey olabilir galiba biliyor musun? Yani yüksek ihtimal.
Bu hibritteki hasta hazırlanmadım daha. Neyi bekliyorum? Daha bekleyecek miyim? Gümüşokli.
Hocam.
Sen ilgilenmiyor muydun onunla?
Evet hocam. Hangisiydi o?
Tamam, hangisiydi? <laughs> Çok iyi ya. Bir sorun mu var?
Bir şey yok.
İyi. Ne durumdayız?
Hocam hibrit ameliyathane hazır. Mine şefim de hastanın başında, sizi bekliyoruz.
Süper. Sen git, ben geliyorum şimdi burada. Tamam. Burada biraz eğlence var. Kafalar çok iyi. İşinize hadi.